E, İmalat e, işi biraz zor bir iş, biraz meşakkatli bir iş. Yani en başından en sonuna kadar incelik ve detay isteyen bir iştir. En ufak bir detayı da kaçırmamamız lazım. Çünkü bu en ufak detaylar daha sonradan çok büyük sorunlara neden olabiliyor sazda. Yani belirgin bir şekilde göze gelebiliyor. Gerek sesinde olsun, gerek şeklinde olsun, işçiliğinde olsun. Çok ince bir işçilik istiyor. Yani en başından beri sazın yontulmasından, birleştirilmesinden. Yani saz genellikle şöyle söyleyeyim, sabır isteyen bir iştir. En başından en sonuna kadar. En ufak detayından en ince ayrıntısına kadar sabır isteyen bir iştir. Zevkli bir iştir. Yontarken olsun, tevsiye yaparken olsun güzel ve zevkli geçiyor yani. Günümüzde genel olarak şu an daha çok kelebek yaprak tekneler tercih edildiği için yaprak tekne dediğimiz çıta halindeki malzemenin fırın dediğimiz şeyde bükülüp ısıtılıp büküldükten sonra teknenin kalıbıyla beraber teknenin kalıbının boyutları var. otuz sekize otuz sekiz santim tekne boyutu, otuz dokuza otuz dokuz, kırksa kırk. Ona göre şekillendirilip ilk, ilk önce tekne tasarlanır. Hani hangi ağaçta kullanılacak o da önemlidir. Dutsa dut, kirazsa kiraz, ardıçsa ardıç. Piyasada da yani günümüzde de daha çok ardıç ve e, dut tercih edilmektedir. Hem şekil ve hem de kalite olarak. Ondan sonraki aşamada sazımız birleştirildikten sonra boncuk tutkalıyla beraber birleştirdikten sonra yirmi, on iki saatlik bir bekleme saati var, bekletiliyor. İyice kuruduktan sonra sazımızı teknesini ele alıp başlıyoruz işe. Gerek arka kısmının temizlenmesi, yontulması, rendeyle, el rendesiyle, gerek sazımızın ön yüzeyinin bombesi olsun. Bunlar ince detayla yapılıyor. Çünkü e, o bombe kısmı dediğimiz şey sazın tevsiyesini veriyor, sazın sesini veriyor. Asıl önemli kısımlardan bir tanesi de o kısımdır. Ondan sonra kapağımızı takıyoruz. Kapaktan sonra sapımızı takıyoruz. Tevsiyesini yapıyoruz. En ince ayrıntısına kadar tevsiyesini yapıyoruz. Daha sonra cilamızı çekiyoruz. Cilamızı çektikten sonra onun da bir bekleme süresi var. beş kat cila yapılıyor. Ondan sonra beş katta zımpara yapılıyor. Kum zımpara. Ee, iki yüz yirmilikten başlıyor. bin beş yüz ve iki binlik su zımparası yapılıyor en sonunda. Daha sonra parlatma işlemi yapıldıktan sonra eşiklerdir, burguluklardır. Bunlar takıldıktan sonra e, nota yerleri belirleniyor. Nota yerlerini de belirledikten sonra sazımızın hemen hemen bitmiş bir seviyeye geliyor.
Önceliğimiz Ağrı'dır. Yani Ağrı'da gerçekten bu yönde büyük bir talep var. Yani şu an baktığımızda Ağrı'da e, tel değişimi bile olsun yapabilecek bir kişi yok. Ben Hamur'dayım şu an, atölyem Hamur'da ama adam Ağrı'dan geliyor buraya tel değişimi. Önceliğimiz Ağrı'ya, kendi ilçemize, kendi ilimize yararlı olmak. Çevre illerden de oluyor. Serhat bölgesinde yakın e, illerimizde taleplerimiz oluyor. Iğdır, Van, e, Kars, Erzurum gibi yakın illerimizde oluyor. Daha sonra Doğu, Batı illerimizden de talep oluyor. Elimizden geldikçe bunlara yetişmeye çalışıyoruz. Yani minimum üç günde bir saz yapılıyor, yapılabiliyor ama sazın işçiliğine ve istenilen siparişin e, talebine göre daha da fazla zamanımızı alabilir. O şeye değer veriyorsun, kıymet veriyorsun, emek veriyorsun, güzel bir şey olsun diyorsun. Dediğim gibi gerçekten emek isteyen bir iş olduğu için e, uzun sürüyor ve ne kadar gerçekten yani ne kadar uzun sürerse, ne kadar sabırla yapılırsa o kadar güzel bir şey ortaya çıkar. Yaptığınız emeğin güzelliği de o zaman ortaya çıkar. Öncelikle istenilen işçilik, yani talep eden kişinin istediği işçilik ya da istediği profesyonelliğe, profesyonelliğe göre gidiyoruz. Günümüzde bir öğrenci bağlaması maliyeti beş yüz lira gibi bir cüzi bir miktar gibi. Ve istenilen profesyonelliğe göre bu ücret daha da artabiliyor yani bin beş yüze iki bine kadar gidebilir, daha da fazlasını bulabilir.